Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LC Waikiki'de genç üye nasıl olunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle LC Waikiki'nin resmi internet sitesindeki gençler sayfasındaki şimdi başvuru butonuna tıklayıp üyelik destek chatbotu üzerinden ya da WhatsApp üzerinden başvuru formunda ismini, soy ismini, telefon numaranı, doğum yılını ve TC kimlik numaranı başarılı bir şekilde doğrulatan herkes katılmaya hak kazanır. LCW 1824 üyeliği WhatsApp akışını başlattığınız telefon numarası ile ilişkilendirilen lcwaikiki.com hesabınıza tanımlanacaktır ve bu şekilde siz de faydalardan yani indirimlerden yararlanmaya başlayacaksınız. LCW 1824 üyeliği genç üyelik anlamına geliyor. Bunu da LC Waikiki'nin resmi internet sitesindeki gençler bölümünden ya da uygulamadaki gençler kısmından kolaylıkla halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.